Arkadaşlar herkese selamlar, merhabalar. Şu anda İzmit'e doğru gidiyorum. Kısa bir İzmit gezisi yapacağız. Umarım herkes için ve hepimiz için keyifli olur. Haydi bakalım yola. Arkadaşlar İzmit yolunda Bilecik'e uğradım. Bilecik'te sizin de bildiğiniz üzere Şeyh Edebalı Türbesi var. Osmanlı'nın kuruluşundaki önemli manevi şahsiyetlerden bir tanesi. Burada aynı zamanda bir padişahlar şeridi var. Öncelikle oraya bakacağım. Ondan sonra türbeye doğru geçeceğim. Hadi hep beraber gezelim. Arkadaşlar bu Şeyh Edebalı'da padişahlar şeridi var. otuz altı tane Osmanlı padişahının üç boyutlu portreleri mevcut ve bu portrelerin altında kendi biyografileri var. Oldukça güzel bir alan. Bu tarafa geldiğinizde buraya muhakkak uğramaya çalışın. Arkadaşlar şu anda Orhan Gazi Camisi'nin önündeyim. Buranın yapım yılı bin üç yüz otuz bir yıl olarak kabul edilmekte. Camiye hep beraber bir bakalım.
Niye anası yapmaz öyle?
Arkadaşlar şu anda Osmanlı'nın kuruluşunda iki önemli manevi şahsiyetlerden biri olan Şeyh Edebalı Türbesi'ndeyim. Kendisi aynı zamanda Osmanlı'nın ilk kadısı ve müftüsü. Türbe bu tarafta, hep beraber gezelim.
Arkadaşlar bu bölümde Şeyh Edebalı'nın eşi ve kızının türbesi var. Şimdi oraya doğru iniyorum. Arkadaşlar İzmit'e ulaştım. Şu anda Atatürk ve Redif Müzesi'nin önündeyim. Orayı gezeceğim. Hadi hep beraber gezelim. Bu yapı Abdülaziz döneminde İzmit Mutasarrıfı Hasan Paşa tarafından yaptırılmış. Osmanlı döneminde redif yani askerlik görevini yerine getirdikten sonra yedeğe alınanlar için yapılmış olan askeri yapılardan biridir. Bu yapı on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz depremine kadar askeri mahkeme binası olarak kullanılmış. Ancak depremde gördüğü hasardan sonra boşaltılmıştır. Daha sonra İl Özel İdaresi tarafından restorasyon çalışmaları tamamlanarak Atatürk ve Redif Müzesi olarak ziyarete açılmıştır. Arkadaşlar şu anda Kasrı Hümayun Müzesi'ndeyim. Az önce Atatürk ve Redif Müzesi'nden buraya geçtim. Burası aynı zamanda Sultan dördüncü Murat'ın av köşkü olarak da biliniyor. Hadi hep beraber gezelim. Padişaha ait saray anlamına gelen Kasrı Hümayun ilk kez dördüncü Murat döneminde ahşap temeller üzerinde inşa edilmiş. Ancak deprem ve yangınlar nedeniyle yıkıldığı anlaşılmış. Günümüze ulaşan bu yapı Sultan Abdülaziz döneminde bin sekiz yüz altmış bir bin sekiz yüz yetmiş altı yılında yaptırılan saraydır. Saray bazı Osmanlı padişahlarına hizmet vermiş, birçok devlet adamı ve önemli şahsiyeti, örneğin Mustafa Kemal Atatürk, Fransız yazar Claude Farrare'yi ağırlamıştır. Neoklasik üslupta Avrupa barok stilinde iki katlı olup cephesi mermer kaplıdır. Binanın tavan süslemeleri Fransız ressam Sasson'un eseridir.
Bu sarayın mimarı ise Karabet Amira Balyan'dır. Mermer işçiliği, tavan süslemeleri, bol sütunlu oluşu Dolmabahçe Sarayı'nın küçük bir örneğini bizlere hatırlatmaktadır. bin dokuz yüz altmış yedi yılına kadar vilayet ve ziraat odaları olarak hizmet veren saray binası bu yıldan sonra İzmit Müzesi olarak kullanılmıştır. bin dokuz yüz doksan iki yılında restorasyona alınan müze on yedi Ağustos depremiyle hasar görmüştür. iki bin beş yılında restore edilip tekrar hizmete açılmıştır. Arkadaşlar, Kasrı Hümayun Müzesi'nden çıktım. Selim Sırrı Paşa Konağı'na doğru gidiyorum. Burası oldukça dik bir rampa. Aynı zamanda İzmit'in tarihi sokakları olarak da anılıyor. Hadi hep beraber gezelim. Arkadaşlar şu anda İzmit Tarih Koridoru'ndayım. Ee, burada butik oteller, basın müzesi, Selim Sırrı Paşa Konağı var. Hadi hep beraber gezelim. Arkadaşlar burası ikinci Abdülhamit adına yapılan İzmit Saat Kulesi. Şu anda buradayım. Burası bir parkın içinde. Hemen yakında da Atatürk Anıtı var.
Arkadaşlar, İzmit Saat Kulesi'nin hemen yanında Şelale Kafe var. Denize bakıyor, muhteşem manzara var. Burada bir pit stop yapabilirsiniz. Arkadaşlar, burası İzmit'in sahili. Burada çok fazla kafe ve restoran var. Bir kısa akşam turu da burada atacağım. Hadi hep beraber görelim. Arkadaşlar günaydın. Bugün üçüncü gün. Yine İzmit Tarih Koridoru'ndayım. Selim Sırrı Paşa Konağı'na gideceğim. Bu alan oldukça dik ve rampa. Ona göre enerjinizi ve suyunuzu hazırlamanızı tavsiye ediyorum. Haydi bakalım. Arkadaşlar şu anda Selim Sırrı Paşa Konağı'ndayım. Selim Sırrı Paşa bin sekiz yüz seksen sekiz bin sekiz yüz doksan dört arasında İzmit Valiliği yapmış. Aynı zamanda Osmanlı'nın ilk yol ve köprü mühendisi olarak biliniyor. Bu konağı bin sekiz yüz doksan iki yılında yaptırmış. on dokuzuncu yüzyılın iyi ahşap mimarisi örneklerinden. Aynı zamanda yer döşemeleri vesaire falan Fransa'dan falan getirtilmiş. O dönemin izlerini taşıyan oldukça önemli bir yapı. İzmit'e geldiğiniz zaman buraya muhakkak gelmenizi önemli tavsiye ediyorum. İçeriye giriş ücretsiz ancak pandemiden dolayı girişle ilgili bir takım kısıtlamalar mevcut. Her yarım saatte alıyorlar. Ona göre gelişinizi planlamanızı özellikle öneriyorum.
Arkadaşlar şu anda İzmit Kültür ve Turizm Bakanlığı Etnografya ve Arkeoloji Müzesi'ndeyim. Hadi hep beraber buraya bakalım. Arkadaşlar şu an Gölcük Deniz Ana Üs Komutanlığı Gayret Gemi Müzesi'ndeyim. Ancak pandemiden dolayı burası hala kapalı. Ondan dolayı gezemiyorum. Arkadaşlar şu anda İzmit Seka Park'ta bulunan Seka Kağıt Müzesi ve Bilim Merkezi'ndeyim. Hava oldukça sıcak. Burayı da gezeceğim. Haydi hep beraber bakalım.
Arkadaşlar bu gördüğünüz Roma İmparatorluk başkenti Nikomedia. İzmit'in aslında kökleri bu Nikomedia'ya kadar dayanıyor. Nikomedia daha sonra İzmit oluyor. Ee, burada da Nikomedia'yı Roma İmparatorluğu'nun başkenti yapan İmparator Diocletianus'un e, bir büstü var. Burası e, İzmit'in bin sekiz yüz seksendeki İzmit olduğu kısmı, Osmanlı dönemindeki olduğu kısmı gösteriyor. Arkadaşlar şu anda Türkiye'nin tek kağıt fabrikası ve şu anda müze olan Seka Kağıt Müzesi'ndeyiz. E, biliyorsunuz kağıt bitkisel liflerin e, selülozik lifleriyle, suyun karışımıyla e, yapılıyor. Çok temel prosesi, süreci böyle. E, burada Seka Kağıt Müzesi'nde bu e, kağıdın üretim süreçleri ikiye ayrılmış. Bu şlayfer denilen bir taş var. Buna bağlı özel bir makinenin içerisine duruyor bu. Bir de kimyasal yöntemle yapılan ikinci yöntem var. Bu şlayfer taşı dedikleri bir makinenin içerisinde devasa bir taş bu. E, bu tomruklar bunun üzerinden geliyor. Kenarındaki bir takım çarklarla vesaire falan altına taşınıp bu taşla beraber ezilip alt taraftaki haznede hamur haline getiriliyor. Bu uzun süre bu şekilde yapılmış. E, bin dokuz yüz yirmi ikide Almanlar tarafından tasarlanmış. Hatta şurada makinenin, e, o dönem için çalışan bir fotoğrafı var. E, makine buradaymış. E, alt tarafından da gördüğünüz gibi hazi-, hazneleri var. Üstte de tomrukları var. Bu tomruklar çevriliyor sürekli. Ve bu taş sayesinde eziliyor. Taş tabi zaman zaman ömrünü yitiriyor ve bu değiştiriliyormuş. E, oldukça zorlu bir süreç. Arkadaşlar burası bilim merkezi. Şimdi oraya bakacağım.
Arkadaşlar Seka Kültür Parkı'nın içindeyim. Burada bir dizi seti var. Payitaht Abdülhamit çekiliyormuş. Ancak şu an tadilatta vesaire gibi mevzulardan dolayı içeriye girişe izin vermiyorlar. Bu Seka Kültür Parkı çok büyük. Çok fazla içeride atraksiyon var. Geldiğiniz zaman buraya ciddi zaman ayırmanız gerekiyor. Arkadaşlar şu an İzmit'in merkezindeyim. Burada bir yürüyüş yolu var. Bu yürüyüş yolu eskiden bir demir yoluymuş. Bunun üstü kapatılarak yürüyüş yolu haline getirilmiş. Aynı zamanda insanların yürüdüğü, alışveriş ettiği, kafelerin, restoranların olduğu bir nokta.
Arkadaşlar burası Fevziye Camisi. Kanuni Sultan Süleyman, e, Süleyman'ın damadı Rüstem Paşa'nın Kethüdası Mehmet Fevzi tarafından bin beş yüz yetmiş altı yılında yaptırılmış. Daha sonra tabi defalarca depremler vesaire falan olmuş. En son on Temmuz bin dokuz yüz seksen dörtteki depremde yıkılmış. Daha sonra restore yapılmış. Ee, özellikle iç ahşap mimarisi ve cam vitrayları muhteşem. Bu tarafa geldiğinizde buraya uğramayı unutmayın. Arkadaşlar burası Fethiye Caddesi. İzmit'in merkezi noktalarından. Burada birçok alışveriş noktası var. Aynı zamanda restoranlar vesaire falan da var. Akşam yorulduğunuz zaman buraya uğrayabilirsiniz. Arkadaşlar İzmit'in önemli dondurmacılarından bir tanesi de bu serbestler. Ee, çok enteresan tatlar var. Mesela Red Bull, peynir gibi. Vaktiniz olursa buraya muhakkak uğramanızı tavsiye ediyorum. Arkadaşlar günaydınlar, selamlar herkese. Bugün İzmit'te üçüncü ve son günüm. Bugünkü rotamda Maşukiye ve Ormanya var. Birazdan yola çıkacağım. Haydi hep beraber yola.
Arkadaşlar şu anda Ormanya'dayım. İzmit Ormanya, Avrupa'nın en büyük doğal yaşam park alanlarından. Ee, burada birçok aktivasyon var. İşte mesire alanları var, voleybol sahası var, vahşi yaşam alanı var, hobbit evleri var. Bu tarafa yolunuz düşerse buraya uğrayın. Hadi hep beraber gezelim.
Keşke ağacı
Arkadaşlar şu anda İzmit'in önemli noktalarından biri olan Maşukiye'deyim. Maşukiye e, Rus Kafkas Savaşı'ndan kaçan Yörükler tarafından kurulmuş. Daha sonra bir dönem aşıkların falan saklandığı bir yer olmuş. Maşukiye aşık ismi oradan geliyor. Şu anda Şelale Restoran'dayım. E, burası Maşukiye'nin en tepe noktası. Gelin hep beraber bir gezelim. Arkadaşlar Maşukiye bir ilçe. E, bu ilçenin en önemli aktivasyonu bir vadi boyunca devam eden dere var. Bu derelerin üzerinde birçok restoranlar var. Doğa ve yeşilin içerisinde yemek yiyip kahvaltı yapıyorsunuz. Ee, en tepede Şelale Restoran var. Şelale Restoran'ın hemen üzerinde bir tane daha var. Ee, bu aslında derenin sağ solu komple restoranlarla dolu. Genelde kiremitte balık, kiremitte köfte tercih ediliyor. E, menüler aşağı yukarı otuz otuz beş T L civarında. Kahvaltı isterseniz elli lira civarında görünüyor. E, bu Maşukiye'nin en büyük problemlerinden bir tanesi otopark krizi var burada. Birçok restoran e, otopark <laughs> alanlarını kendine rezerve etmiş durumda. Bu tarafa geldiğiniz zaman otopark bulma konusunda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bunun dışında birçok e, hediyelik eşya alabileceğiniz noktalar var. E, benim gördüğüm mesela Maşukiye balı çok satılıyor.
E, hep beraber gezmeye devam edelim. Bu özellikle aşağı doğru indikçe suyun azaldığını görüyorsunuz. Dere, derenin en güçlü olduğu nokta aslında en tepe nokta. Şelale restoranın olduğu yere doğru giderseniz oradan bir miktar daha aşağıya da inebilirsiniz. Buralar şelalenin ve suyun en güçlü olduğu noktalar. Ya burası Vadi Restoran.
Bir tane menemen.
Arkadaşlar şu anda Akasya Alabalık'tayım. Bu ortadan geçen derenin üzerindeyiz. Burayı deneyimleyeceğim. Fikirlerimi sizinle sonra paylaşırım.